Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün yer çekimi video aman yer çekimi güncellemesine birlikte bakıyoruz. Maalesef mağazayı gösteremeyeceğim, öyle bir durum var. Ben videoyu 3 kere falan çektim. Yollayamadım. Nedenini hemen açıklayayım arkadaşlar. Evet. Yollayamadım çünkü birinde zırhı, hayır.
İnternet yok. Hayır, internet yok diye.
Evet, mağazayı açmak için başka birisinin internetine bağlandım. O zaman gitti. İşte başka birisi dediğim işte internet falan yoktu. İnternete bağlanayım dedim videoda. Video gitti. Diğerinde de zırh kiralayayım dedim. İnternet. Ama internet diyorum, video gitti yine. O yüzden şimdi gösteriyorum. Yer çekimini biraz geç oldu ama. Evet arkadaşlar, <clears throat> bu arada da hangi takım tuttuğumu da göstermiş oluyorum. Ve tabii ki de evet, tabii ki de Buster Leaf, yani Leaf takımını tutuyorum. Yani yeşil takımını, yani yaprak takımını tutuyorum. Yeni geldiği için belki önden de başlatmış falan da olabilirler. Neyse, bugün hem Leaf takımına şey getirmek için, puan getirmek için puan da toplayacağız.
Abla sakın inme.
Güncellemeye bakacağız.
İnme, inme.
Ama inmemiz gerekecek bir yerde.
İnme, inme, inme. Hayır, inme.
Miraç, sabaha kadar orada duramayız.
Ama.
Miraç, başka bir şeyler göstereceğiz. Bekle be.
Hayır, inme istemiyorum.
Miraç, ben sana ne dedim?
Ya.
Evet. Arkadaşlar, buradaki bayraklar falan değişebiliyor. İşte hangi takımlıysanız o takım oluyor. Oradaki şeylere basarak hepsini yaptım. O yukarıda da ışıklar var şurada. Yine buradaki bayrakları falan değiştirebiliyoruz. İlk gelen oyunumuzdan başlayalım. Ama ben burada çok kötüyüm.
Hayır, zır, hayır, zır.
Giyeceğiz, evet, zırh. Zırhımızı giyelim.
Zırla.
<clears throat> 1, 2, 3 başla. Kötü başladım.
Maalesef kötü bastım. Maalesef. Üzgünüm. Maalesef çok üzgünüm. Oh.
Evet, gidiyoruz. Bir yandan da elimin mikrofona değmemesini sağlamaya çalışıyorum. Çünkü cırız diye ses çıkıyor o zaman da. İlk 3. videomda görmüşsünüzdür zaten çıkan sesi. Çok kötü oluyor.
Aa, çok kötü gittim.
Bir şey olmaz hızlı.
Hadi şuraya girmem gerekiyor. Oraya giremediysem zaten kaybettim.
Hadi. Hayır kaybetmedim. Sen en iyi kardeşsin. En iyi kardeş.
50 oldu bildiğini ya. Bir daha yapacağım. Sinirim bozuldu.
Bir olarsan mutlu olur musun? Bir olarsan.
Birinci olursam mutlu olurum, evet.
Tamam.
Zırhımızın özelliğini açmayı unutmuşuz. Şimdi fark ettim. Bir daha. Evet, bu saat güzel gittik bak. Bu seferkini beğendim.
Evet ben de beğendim.
Olmadı.
Bir şey olmaz.
O kadarından da olsun canım ya. Hadi ya takılmayayım bir kere de şuraya. Orası çok vakit kaybettiriyor.
Hadi.
Uy. Evet. Çok iyi gidiyorum.
Evet gerçekten çok iyi biliyorum. Oo, o mağaranın içine girmen gerek.
Hadi oraya gideyim de kazanayım ya.
Evet.
Evet, bu saat kazandım gibi gözüküyor. Ve en iyisini de başardım. 41.
Hayır birinci oldum.
Çok büyük bir şey.
Bir oldum.
Bakalım kaçıncı olmuşuz.
Birinci.
Benim en iyi rekorum oldu şimdi. 41.
Bir bak o.
Yakıyor.
Bir onu bak, onu bak.
İnşallah birinci olmuşuzdur. Ama birinci olamadık.
Onu bak.
38 ne? 38 ne? 38. Ama üçüncü olmuşuz. İyi. 10. olmaktan daha iyidir canım ya.
Tekrar, tekrar ona.
Başka oyunlara gireceğiz Miraç şimdi.
Yarış arabaya gir. Yarış araba.
Bekle. Evet, mesela bunları düzeltelim şimdi. Her yer Leaf'le dolacak. Leaf, leaf, leaf. Buraya girebilmiş miyiz ki? Ya bunu neye göre ayarlıyorlar hiç anlamadım. 8. olmuşum mesela. Ama bir sürü puan kazanıyorum ben. Hiçbir şey anlamadım. Her neyse XDRC'ye giriyoruz.
Hayır. Yarış yapıyorsun abla. Video.
Şımardı.
Dıt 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 dıt.
Evet, giriyor.
Evet arkadaşlar bir de
Miraç şunu yapma bak, şimdi başlayacak. Başladı bile. Evet. Başka eski XDRC'de 15 kere birinci olarak kazandım araba. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şimdi zıplamaya basıyorsunuz bu arabada. Şu bedava gelen arabada basabilirsiniz. Herkes sizin özelliğinizi kullandığınızı sanıyor.
düt düt
Ama bir daha zıp zıpa basmamanız gerekiyor ki hile olduğunu anlamasınlar.
düt.
Ama hızlı gitme şeyinizde gittiğini anlasınlar. Ama normalde gitmiyor. Öyle sanıyorlar. İyi oluyor. Bomba. Bombastik başladık. Uçuyoruz. Biraz fazla uçtuk.
Evet.
Aa, bomba.
Bomba daldı.
Yine mi bomba?
Bomba.
Biz en öndeyiz diye gözüküyor ama en önde değiliz. <clears throat> Diye biliyorum. Kaç tane kişi girdi?
Oha bile.
Önümüzde çok ileride birisi var. Böyle gitmem gerek.
Bomba derdi. Oo, aferin benim kızıma. Benim kızım çok akıllı. Benim kızım akıllı.
Eyvah, düşüyordum tam da.
Tamam.
Hayır. Neden zıpladım ben, şapşik miyim? Of.
Birinci alın.
Birinci olamadım.
Hayır, birinci alın.
Ağacın üstüne çıktım.
<laughs> Ağzının üstüne tuttu. Birincisin bak, birincisin.
Değilim.
Hayır, birincisin. Bak birincisin yıldız. 3 tane yıldız. Birincisin.
Ben birinci değilim. Kaçıncı olmuşum arkadaşlar? Dördüncü. İyidir. Bir dakika 19 saniyede.
Hey, poyuna tık. Poyuna tık.
Evet. Sahte olarak birinciyiz.
Birincisin. Birincisin.
Ama sahte olarak. Dur bekle, çıkamadım.
Birinciyiz.
Heh. Sahte olarak birinciyim. Her neyse.
Birinciyiz.
Arkadaşlar demişken Crazy Run'a yine şey gelmiş. Özellik.
Evet.
Daha yüksek zıplama özelliği.
Zıplama. Abla, ben de ilk önce ne onu biliyor musun?
<laughs> Şimdi Crazy Run'a gireceğiz.
Ben de
Ya da şimdi yeni gelen oyunları gösterelim.
hayır, şunu gir bende.
Tamam işte ona gireceğim. Evet, admin bildiğin Nimda ile admini şey yapmışlar, baklamışlar burada.
Hadi gir. Hadi ama sıranı bekle.
Ya oyunun şeyine mi başlarım ben şimdi? Biz Crazy Run'a gidelim bence. 10 saat boyunca bunu beklemek istemiyorum.
Hayır. Ben beklemek istiyorum.
Ya abicim çık. Çık. Ya burada bekliyor 10 saattir. Oyunda beceremedi. Ben gidiyorum. Sinirim bozuldu.
Hayır.
Yavaş, bir şey olmaz. Crazy Run'a gideceğim ben.
Ama.
Ne?
Hayır. Sıra sıra göstermeyecek misin?
Göstereceğim ama şu an dolu. Bekleyesim yok. Ona o zamana kadar biz de Crazy Run'a gireceğiz işte.
Koş.
Evet arkadaşlar, şu eski XDRC'deydi benim araba kazandığım yer.
Evet arkadaşlar
Bu araba da doldur herhalde ama.
mesela su bozulmuş ya, onu tamir ediyorlar, oradan da sadık var arkadaşlar.
Evet. <coughs> Evet.
Sonra o tamir olduğunda sonra da o atılacak. Çünkü o sonra bozuk, sonra bizi almıyor o. Ama bu kizamizi aldı.
Evet, hemen gidelim.
Zırhı kapatma.
Daha yükseğe zıplama şeyi gelmiş.
Hadi zıpla.
Bence daha iyi oldu. Normal zırhsız olanları da daha iyi oldu. Zırhlı olanları iki kat daha iyi oldu. Ay düşürdük.
Uy. Evet. Bak.
Sularda düşmek çok kötü oluyor.
Ablam ne kadar çok hızlı.
Çok yükseğe zıplanıyor ya.
Evet.
Bir türlü alışamadım. Bir türlü dediğim daha ikinci oynayışım. Yani yükseğe zıplamalı şekilde.
Abla kaybedeceğim.
Hayır, son andan olmaz. Bunu kabul edemem.
Hayır sakın.
Edemem. Edemem, son andan olmaz.
Kaçıncı oldun diye bak. Kaçıncı oldun diye bak.
İkinci oldum.
Hayır bak bak oraya.
Bak. Son andan olamaz. En azından Leaf'liymiş.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sen de birincisin değil mi?
Tamam. Zaten Leaf'liymiş. Bak bize takım puanı kazandırdı. İyidir canım ya.
Evet. İyidir bana.
Evet. Şimdi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz. Hadi şimdi zıplama oyuna giriyoruz. Zıpla zıpla zıpla. Hadi ona giriyoruz.
Bakalım kaç puan olmuşuz orada, merak ettim. Bakacağım. Neden hep böyle özel kreatör mü ne? Kreatör diyorum. Kendi adlarına sahip olan kişiler hep yukarıda oluyor. Yine 180 mi? Ya biz o kadar Crazy Run oynadık. Araba yarışı oynadık. Bunu bana yapamazsın. Araba yarışı dediğim 2D race.
Hadi ona. Hadi zıplama oyunu oynayalım. Zıplama oyunu.
Oh be, boş. Hadi.
Bak.
İsteyen gelsin, istemeyen gelmesin. Arkadaşlar aslında zırhımız şey takımına benziyor.
Hayır kapatma.
Flame.
Al.
Ayşe la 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 geliyor. Ayşe'ymiş adı. Ayşe. Ayşe.
Ya sen misin oğlum?
Birisi geliyor. Oh be, gelmedi. Çünkü o Flame'liydi. Olmaz. Yabancılarla olmaz. Ay! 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 Lava takıldık.
Sen daha öndesin.
Çok büyük bir şey.
Bak bak sen daha öndesin.
Çünkü o çok şey. Kötü oynuyor. Daha demin nasıl oynadığını hep birlikte gördük arkadaşlar.
Evet.
Yemin.
Yeminsin.
Yemin demedim ben, demedim. Hayır. Önüme bir anda lav çıkamaz. Bunu bana yapamazsın.
Bana buraya.
Koş.
Koş onu yakala.
18 kişinin arasında burada lazer olamam.
Oğlum böyle bir kizden olur mu?
Olur. Crazy Run değil bu.
Kizen kırmızı o zaman.
Evet, gelin. Pip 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 pip.
Evet arkadaşlar şimdi
Birinci olduk. Ne kadar puan getirdiği de yazmıyor. Düştük. Yuppi. Ne?
tekrar yapsın.
Arkadaşım emin misin sen?
Elmasın. Elmasın.
Ama paramızı aldık. Yani o yüzden birinciyiz.
Elmas olsun.
Bir şey olmuyor.
Kaybettin. Hayır kaybettin.
Aa, bir milyon kere oynayabiliriz arkadaşlar. Bak buldum. Hem de hiç kimsesiz. Çünkü giremiyorlar biz olduğumuz için. En sona kadar gitmek zorunda kaldım. Ya yine düştüm. Çıkış şeyi de yok. Arkadaşlar kabustayız herhalde.
Aa!
Aa, kameraya bakmaktan oyuna bakamadım. Sinirim bozuldu.
Kocaman kocaman.
Ya. Ya.
Nasıl derdi?
Sinirim bozuldu gerçekten.
Aa! Bomba.
Bomba. Bombastik.
Bombastik. Şimdi yarım bombastik. Ablası bir yangın var.
Hadi.
Yangın.
Oh. Oh be, gidebiliriz artık.
Tekrar. Hayır. Ya ona.
Miraç hayır, bekle.
Olmadı.
Sonra oynayacağız, bekle. Evet, bu da benim flame diyorum.
Ama ya bastırıyor ya.
Leaf şeyim. Kostümüm. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı.
Hayır bu kadar. Hayır. Hayır o kadar değildi.
Miraç biz sonra oynayacağız, tamam.
Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar değildi.
Tamam, biz sonra oynayacağız. Evet arkadaşlar.
Hayır.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve çinçinler basmayı unutmayın.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Hayır.
Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.